Mete, bir sabah Minecraft dünyasında gözlerini açtığında yatağının hemen yanında 12 tavukla karşılaştı. Tavuklardan biri zıplıyor, biri yumurtluyor, diğeri ise dans ediyordu.
Yine mi siz? Beni rahat bırakın tavuklar.
Diye haykırdı. Ancak sonunda pes etti ve bu tavuklarla bir takım kurmaya karar verdi. Takımın adı TavTeam3000
Ejderha avına çıkıyoruz. Kim yumurtlamazsa lider olur.
dedi. TavTeam3000 ile birlikte End portalına girdiler. Fakat işler planlandığı gibi gitmedi. Tavuklar portala ters uçmuştu. Tavuklar diye bağırarak etrafta panik içinde dolanıyorlardı. Mete çaresizce başını iki yana salladı.
Tavuk gibi uçuyorsunuz ama uçmayı bilmiyorsunuz.
Diye söylendi. Tam o sırada EnderDragon ortaya çıktı. Mete biraz korkmuştu ama tavuklar beklenmedik bir hamle yaptı. Yumurta fırlatmaya başladılar. Ejderha şaşkınlıkla bağırdı.
Ne bu? Kahvaltı saldırısı mı?
Mete, olanlara gülerek karşılık verdi. Yumurta gücüyle ejderha kaçırmak efsane oldu. Görevi başarıyla tamamlayan Mete ve TavTeam3000 köye döndü. Herkes onları alkışlarla karşıladı. Bir köylü gururla, "Tavuklu çocuk, artık köyün kahramanısın," dedi. Mete ise tebessüm ederek cevap verdi.
Ben değil, yumurtalar kurtardı.